Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz değerli dostlarım. Bugün sizlerle şahane bir model yapacağız. Çok da kolay bir model. Modelim için Nako Elite Baby'nin bu ipini seçtim. Size hemen şöyle kodunu göstereyim. Durdurup burada bakabilirsiniz. Şişlerim 3,5 numara. İlmek katsayım 14 ve 14'ün katları. Artı 2 tane ilmek, artı 2 tane de kenar ilmeği. Şimdi hemen ben biraz modeli yapabileceğim kadar lastik uygulaması yapacağım ve geleceğim. Evet, ben modelimi anlatabileceğim kadar biraz lastik uygulaması yaptım. Modelime geçmeden önce hemen hatırlatmamı yapayım. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup zil simgesini aktif hale getirirseniz yeni yayınladığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Videolarıma beğeni ve yorum yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bunlar bana çok güzel bir destek olur. Şimdi hemen modelime başlıyorum. Birinci sıra ön yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Ters olarak 1, 2 tane ilmek örüyorum. Düz olarak 1, 2, 3, 4 tane ilmek ördüm. Hemen önümdeki iki ilmeğin yönlerini sola bakacak şekilde düzeltiyorum. İkisine birden soldan girdim ve bir düz ilmek çıkardım. 2 tane ilmek sardım şişimin başına. Önümdeki ilmekleri de sağa doğru bakacak şekilde düzeltip ikisine birden batıp bir tane düz ilmek çıkardım. Düz olarak tekrar 4 tane ilmek örüyorum. 1, 2, 3 ve 4. 2 tane ara ilmeğim var. İkisini ters örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz aldım. Modelimi birinci sıra ön yüzde kurdum. İkinci sıra arka yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Düz olarak 2 tane ilmek örüyorum. Burada ters olarak 3 tane ilmek öreceğim. 1, 2 ve 3. Önümdeki 2 tane ilmeğimi ipim kendimden taraftayken biraz şöyle bollaştırıyorum. Bu ön taraftan gireceğim arkadaşlar ikisine birden. Çünkü ters almam gerekiyor bu ilmeği. Bir tane ters ilmek çıkardım. Bu ilmeklerimi açıyorum, arttırdıklarımı yeniden 2 ilmek artırıyorum. Ve 2 ilmeği birlikte batıp bir tane ters ilmek çıkarıyorum. Geride 3 tane ters ilmeğim var. Onları örüyorum. 3, 2 tane düz ilmeğim var. Onları da ördüm ve kenar ilmeğimi de ters aldım. Modelimi ikinci sıra arka yüzde bitirdim. Üçüncü sıra ön yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Ara ilmeklerimi 2 tane ters ördüm. Önümde 4 tane düz ilmek var. 2 tanesini düz örüyorum. Geri kalan 2 tanenin yönlerini sola doğru düzeltiyorum.
İkisine birden soldan giriyorum. Bir düz ilmek çıkarıyorum. Burada arttırdığım ilmekleri açtım. Tekrar iki tane ilmek arttırıyorum. Ve hemen buradaki iki düz ilmeğe birlikte batıp bir düz ilmek çıkarıyorum. Geri kalan iki düz ilmeğimi de örüyorum. İki tane ara ilmeğim var ters, onları ördüm. Ve kenar ilmeğimi de aldım. Modelimi 3. sıra ön yüzde tamamladım. Modelim ilerledikçe meydana gelecek arkadaşlar. 4. sıra arka yüzdeyim, ilk ilmeğimi örmeden aldım. Burada iki tane düz ilmeğim var. Hemen önümde 3 tane ters ilmek var. Bir tanesini ördüm. Diğer iki tanesini ipim kendimden taraftayken hemen şöyle biraz bollaştırıyorum yine. Ve burada bir ilmek çıkarıyorum. Bu arttırdığım ilmekleri açtım. 2 tane ilmek arttırıyorum. İpim kendimden taraftayken iki ilmeği birlikte batıp bir ters ilmek çıkardım. Bir tane ters ilmeğim var. Onu ördüm. 2 tane düz ilmeğimi hemen örüyorum ve kenar ilmeğimi de ters olarak aldım. Modeli 4. sıra arka yüzde tamamladım. 5. sıra ön yüzdeyim. İlk ilmeği örmeden alıyorum. Ters olarak ara ilmeğim 2 tane. Onları ördüm. Önümde 2 tane ilmeğim var. İkisinin yönlerini sola doğru düzeltiyorum. Ve bu ilmekleri açtım arkadaşlar. Yine 2 tane ilmek arttırdım. Hemen önümdeki kalan 2 düz ilmeğe batıyorum ve bir tane düz ilmeğe düşürdüm. 2 tane ara ilmeğim var. Ters örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz aldım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burası iyice açıldı ve ortaya çıktı. Sağ ve sola doğru açıldı. 5. sıra ön yüzü bitirdim. 6. sıra arka yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Düz olarak 2 tane ilmek örüyorum. Burada dikkat edeceğiz arkadaşlar. Bir tane ters ilmek örüyorum. Şimdi bu ilmekleri açtım. Şimdi sağ şişime 4 tane ilmek yapacağım arkadaşlar. Şöyle hemen 1, 2, 3 ve 4.
Burada ipimi kendimden tarafa alıyorum. Dışarıdan bütün ilmeklerin altından girip bir tane ters ilmek çıkarıyorum. Şimdi onu ters öreceğim. Geriye sol şişimi alıp bir tane ters yaptım. Tekrar ipim kendimden tarafayken aynı şekilde bütün ilmeklerin altından girip bir tane daha ters ilmek çıkarıyorum. Onu da yine ters örüyorum. Modelimi toplamaya başladım arkadaşlar. Tekrar 4 tane ilmek yapacağım sağ şişime. 1, 2, 3 ve 4. İpimi kendimden tarafa aldım. Bir tane ters ilmek ördüm. 2 tane düz ilmeğim var. Onları örüyorum. Ve kenar ilmeğimi de ördükten sonra 6. sıramı arka yüzde tamamladım. Şimdi 7. sıra ön yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Ters olarak 2 tane ara ilmeğimi ördüm. Burada şimdi arkadaşlar buraya kadar yani 12 tane ilmeği düz öreceğim. 1. Burası biraz zor olabilir ama yapabilirsiniz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. 2 tane ara ilmeğim var. Onları ters örüyorum. Kenar ilmeğimi de aldım ve bu sıramızı da tamamladım. 7. sıra ön yüzde bitti. Şimdi 8. sıra arka yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Düz olarak burada 2 tane ilmek öreceğim. Ters olarak 12 tane ilmeğim var. Onları hemen burada örüyorum arka yüzde. Arkadaşlar videom size hızlı ya da yavaş gelirse sağ üst köşeden ayarlar bölümünden oynatma hızınızı ayarlayabilirsiniz. Anlamadığınız yerlerde olursa videoyu geriye alarak tekrar izleyebilirsiniz. Çünkü modeli bir kez kuracağım. 12 tane ters ilmeğimi yaptım. 2 tane düz ilmeğimi örüyorum ve kenar ilmeğimi de ters olarak aldım. Modeli 8. sırada tamamladım. Modelimizi bir kez kurmuş olduk. Gayet şık, gayet güzel, her şeye uyabilecek bir model. Ben biraz daha büyük bir parçada hemen size göstereceğim.
Evet arkadaşlar, modelim daha büyük bir parçada bu şekilde görünüyor. İstediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Yelek, hırka, kazak ne isterseniz uyar. Şahane, örmesi kolay ve her yere yakışabilecek bir model. Benimle birlikte ördüyseniz eğer lütfen yorumlar kısmına yorumlarınızı yapın, beğenilerinizi yapın videoma. Çok güzel bir destek olur benim için. Benimle birlikte ördüğünüz için çok teşekkür ediyorum. Herkese kolay gelsin.